Hayalet gradiometre nasıl çalışır?
Gözünü de yumuşak araba.
Nasıl kullanılır? Tespit nasıl yapılır? Bir kanalımız var. Şöyle çek bakalım oğlum kanalı. Evet. Şurada şöyle giden bir kanal var. Şimdi o kanalın e, üzerinden gideceğiz. Önce bir gerçek zamanını göstereceğim. Evet, başlatıyoruz. Başladık. Şu an şöyle geri gidelim. Başlıyoruz. iki bin dört yüzlerde. Evet, iki bin üç yüz doksan iki, iki bin dört yüz. Şöyle gidiyoruz. Geri gidiyoruz. Evet, iki bin beş yüzlerde. Şurası. Şu kısımda şöyle grafiklerde görüyorsunuz. iki bin beş yüz burada başlıyor. Farklılığımız var. Şöyle devam. Şöyle. Evet. Şöyle. Şurada. Evet. Oradan şurada şöyle gelen bir kanal var. Tamam, biz şu kısmı görmüş olacağız. Canlı çekimde. Şöyle göster oğlum. Şuradan şöyle çaprazlama bir kanal geçiyor. Şimdi biz kuzey güney e, yaklaş. Yaklaş. Şimdi biz kuzey güney çekimi yaptığımız için e, bir kısmını yakalayacağız. O zaman şuradan başlayalım. Şurası bir yer değil mi? Evet. Orada bir yerde var. Evet, başlıyoruz şimdi. Geri yapıyoruz. Yeraltı tarama yapıyoruz. Şu defter işaretini bastığımız zaman böyle altı adım uzatmadan yapacağım. Tamamlıyoruz. Ve buradan şey başlıyor. Şöyle kuzey güney ekseninde şurada yapıyoruz. Başlıyoruz. Bir örneğin ve sesini açayım.
otuz santim kazımızı attık. Bir tane daha. Evet, o da boşluğun köşesini yakaladı. Ama tabii bizim için e, total görüntü önemli. Basıyoruz. Kestik. Tamam. Evet, daha ilk şeylerde buradaki farkları almaya başladık. Gördüğünüz gibi boşluk devam ediyor. Şuraya kadar orada da atlama yaptık ama.
Kalktın hadi. Niye? Değil mi?
Tamamdır. Şimdi bizim burada yaptığımız çekimde e, şu an ekranda görüyorsunuz. Canlı çekimde de tam şurada kanalın geçişini yakaladı. Tabii çok dar bir çekim yaptığımız için kanalı boylu boyunca geçemedik. Ben çaprazlama geçtim. Bir geçişi aynı şekilde çıkarmasını beklemeyin. Ama sonuçta burada e, diyor ki bir boşluğumuz var. Şöyle yan çevirecek olursam şöyle burada bir boşluğumuz var. Bakın. Burada derinliği de gösteriyor. Yaklaşık işte bir buçuk iki metre civarında bir boşluk yakalamış durumdayız. Yani şu görüntüyü yakaladığınız zaman evet artık burada işlem yapılabilir arkadaşlar. Aynı şimdi bu aşağıda bir mezar olduğunu düşünün. O mezarı şaka şaka yakalayabilirsiniz. Bilmem anlatabildim mi? Sorularınız varsa yazın, yardımcı olayım arkadaşlar. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Evet, hayalet gradiometre ile bol şanslar. Evet, gradiometre cihaz önemli ama daha çok arkadaşlar tecrübe, e, arka destek, efendim püf noktaları, efendime söyleyeyim ve en önemlisi çektiğiniz görüntünün data analizi önemli. Bu yüzden işte orada Hayalet İsmail devreye giriyor. Arazide çok video çekeceğim ya, vallahi taşımak zor geliyor. Şimdi yanımda G P R var, bir sürü eşyam var ama götüreceğim ya bir tane yanımda. Bir çekeyim şöyle arazide gerçek zamanlı mezarları bir görün bakalım. Şey yapacağım, G P R kıyaslaması da yapacağım ama şimdi mezar yaparım. O güne kadar hoşça kalın, bir yerde kalın.